Merhaba, bugün genital siğillerden bahsetmek istiyorum. Genital siğil, HPV olarak kısalttığımız Human Papilloma virüsün neden olduğu bir cilt lezyonudur. Her iki cinste de görülebilmektedir. Toplumda yaygın olan bir sağlık problemidir. Cinsel aktif kişilerde neredeyse %50'nin üstünde HPV pozitifliği vardır. Ancak kadınlarda biraz daha bu virüs önem kazanmaktadır. Çünkü rahim ağzı kanserinin sebeplerinden biri de HPV virüsüdür. Kadınlarda bu derecede önemli hastalığa sebep olmasına karşın erkeklerde son lezyon olarak ciltte karnabaharımsı, minik, milimetrik ve santimetre arasında boyutları değişebilen çeşitli cilt lezyonlarıyla sonuçlanır. Bu HPV virüsünün bulaşması özellikle cilt temasıyladır. Bu sadece cinsellik olarak algılamamak lazım. Herhangi bir cilt teması yüzeyden de bulaşabilmesi mümkündür. Tedavisi nedir peki? En önemlisi tedaviye gelmeden önce bu virüsten korunmaktır. Yani hiç virüsü almamak mümkünse bu hastalıktan korunmak için en idealidir. Burada korunmadan kastımız da olabildiğince tek eşlilik ve mümkün olduğunca cinsel birliktelikte korunma kullanma virüsü alma oranımızı düşürmektedir. Erkeklerin bu virüsü almasının azalması bir şekilde kadınların da enfekte olmasını düşürecektir. Bu noktada aşı da önemli. Kadınlarda ve her iki cinste de daha küçük yaşta HPV aşısı önerdiğimiz bir koruyucu hekimlik uygulaması. Erkekler açısından eğer bir HPV lezyonu oluştu ve son cilt kondilom dediğimiz siğil oluştuysa bunun tedavisi bu lezyonu ortadan kaldırmaktır. Biz de lokal anestezi sadece o bölge uyuşturularak koter ile bu lezyonları ortadan kaldırıyoruz. Ve dolayısıyla viral yükün, virüs yükünün yüksek olduğu, bulaştırıcının en yüksek olduğu lezyonları ortadan kaldırmış oluyoruz. Sonrasında da vücudun bağışıklık sistemini destekleyici çeşitli takviye gıdalarıyla, ürünleriyle giderek vücuttan bu virüsü tamamen kurtarmak hem de bulaştırıcılığı azaltmak ve yok etmek temel hedefimiz oluyor. Erkekler için vurgulamak ve önermek istediğim konu genital bölgenizde renk değişikliği olan yüzeyden kabarık bir lezyon, bir cilt lezyonu oluştuğunda mutlaka bir hekime başvurmanız ve bunun tanısını alarak gerekli uygun tedaviyi olmanız önem arz etmektedir. Herkese iyi günler dilerim.